Hukuki dosyalama ve arşivleme dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, belge ve belge türleri. Acele belge, gizli belge, önemli belge, kıymetli belge, normal belge. Evrak takip işlemleri. Gelen evrak işlem süreci. Kurumlarda belge niteliğindeki evrakların oluşturulması ve oluşturulan belgenin dosyalanmasından arşivlenmesine kadar geçen işlem süreci evrak yönetimi olarak adlandırılmaktadır. Evrakın ortaya çıkmasından dosyalanmasına kadar geçen süre evrak yönetiminin birinci aşamasını oluştururken, dosyalanan evrakın arşivlenmesi ve yasal süresi bitene kadar saklanması da ikinci aşamayı oluşturmaktadır. Evrak yönetiminin etkin bir şekilde gerçekleştirilebilmesi bu süreçlerin sağlıklı biçimde tamamlanması ile olur. Kurum başarısı için en önemli unsur iletişimdir. İletişimde sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Yazılı iletişimin en önemli araçları da evraklardır. Evrak yönetiminde problem yaşayan bir kurum iş akışında sorun yaşayacak, sonuç olarak da örgütsel verimlilik azalacaktır. Evrakın geliş yolu biçimleri. Evrak sözcüğü Arapça varak sözcüğünün çoğulu olarak yapraklar anlamına gelmektedir. Türk Dil Kurumu'na ait Türkçe sözlükte işlem görmüş kağıt olarak nitelenmiştir. Çalışma hayatında tüm kurum ve kuruluşlar iletişimlerini işlem görmüş kağıtlar vasıtasıyla gerçekleştirirler. Gerek kurum içerisindeki birimlerin gerekse kurumun dışarıdaki kurumlarla iletişimleri evrak vasıtasıyla gerçekleşir. Evrakın sadece iletişim konusunda işlevi yoktur. Aynı zamanda evrak iş ve işlemlerin ispat edilmesi amacıyla da kullanılırlar. Kurumun alacağı kararlar birden fazla rapor üzerinde yapılan çalışmalar ile şekillenmektedir. Bu durum kurumun geleceği açısından önem teşkil eder. Evraklar kurumlara farklı yollarla ulaşabilmektedir. PTT, kurye, kargo, fax, e-mail. Evrakın hangi yöntemle ulaştırılacağı niteliğine göre farklılık gösterir. Çok gizli olan bir evrak kurye ile teslim edilirken, acele ulaşması gereken bir evrakın ise e-mail olarak gönderilmesi tercih edilir. Önemli olan en uygun şekilde ve zamanda evrakın yerine ulaşmasıdır. Çünkü gelen evraka bağlı olarak gerçekleştirilecek olan iş ve işlemler aksamamalı, kurum içerisindeki verimliliği engelleyecek şekilde bir gecikmeye sebep olmamalıdır. Elektronik belge yönetim sistemi, idarelerin faaliyetlerini yerine getirirken oluşturdukları her türlü dokümantasyonun içerisinden, idare faaliyetlerinin delili olabilecek belgelerin ayıklanarak, bunların içerik, üst veri, format ve ilişkisel özelliklerini koruyan, belgelerin ait olduğu fonksiyon veya işlem için delil teşkil eden ve aidiyet zinciri içerisindeki yönetimini elektronik ortamda sağlayan sistemi ifade eder.
Belge ve belge türleri. Belge, herhangi bir bireysel işlemin, kurumsal fonksiyonun veya kurumsal işlemin yerine getirilmesi için alınmış ya da idare tarafından hazırlanmış, içerik, ilişki ve formatı ile ait olduğu fonksiyon veya işlem için delil teşkil ederek aidiyet zincirini muhafaza eden, el yazısı ya da güvenli elektronik imza ile imzalanmış ve elektronik belge yönetim sistemi ya da kurumsal belge kayıt sistemleri içinde kayıt altına alınmış her türlü kayıtlı bilgi veya dokümanı ifade eder. Acele belge. Diğer belgelerden önce ve ayrı işlem görmesi gereken yazılardır. Acele belgeler geldiği tarih dikkate alınmaksızın işlem yapılır ve ilgilisine ulaştırılır. Acele belgeye cevap süreleri şu şekildedir. Günlü ibaresi bulunan belgeye 24 saat içerisinde, çok önce ibaresi bulunan belgeye en geç 4 iş günü süre içerisinde, önce ibaresi görülen belgeye ise en geç 6 iş gününde cevap verilmelidir. Gizli belge. Bilmesi gerekenlerin dışında diğer kişilerin bilmelerinin istenmediği ve izinsiz açıklandığı takdirde devletin güvenliğine, ulusal varlık ve bütünlüğe, iç ve dış menfaatimize ciddi şekilde zarar verecek, yabancı bir devlete faydalar sağlayacak nitelikte olan evrak ile ticari sır, kişi hakları ve benzeri nedenlerle kanunların açıklanmasını yasakladığı bilgileri içeren evrakı ifade eder. Gizlilik derecelerine göre belgeler. Hizmete özel, çok gizli, gizli ve özel gizlilik dereceleriyle korunması gerekmeyen fakat bilmesi gerekenlerden başkasının bilmesine gerek görülmeyen mesaj ve dokümanı ifade eder. Özel, izinsiz açıklandığı takdirde milletimizin menfaat ve saygınlığına zarar verecek veya bir şahsın zarar görmesine sebep olacak veya yabancı bir devlete fayda sağlayacak içerikte olan mesaj ve dokümanı ifade eder. Gizli, müsaadesiz açıklandığı takdirde, milli güvenliğimize, saygınlığımıza ve menfaatlerimize ciddi düzeyde zarar verecek ve diğer yandan, yabancı bir devlete geniş faydalar sağlayacak içerikte olan mesaj ve dokümanı ifade eder. Çok gizli, izinsiz açıklandığı takdirde, ulusal çıkarlarımıza hayati bakımdan son derece büyük zarar verecek olan ve güvenlik bakımından olağanüstü öneme sahip olan mesaj ve dokümanı ifade eder. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlanan resmi yazışmalarda yayınlanacak usul ve esaslar hakkındaki yönetmelik kılavuzunda, hazırlanan belgede gizlilik derecesinin olup olmayacağı ve hangi derecenin kullanılacağı kararının, belgede sorumluluğu bulunan yöneticilerden biri veya birden fazlası tarafından verilmesi gerektiği belirtilmiştir. Ayrıca belgeyi hazırlayan kamu personelinin, belgenin içeriğine uygun gizlilik derecesini, yöneticisinin onayıyla belgeye tatbik etmesi gerektiği yazmaktadır. Hizmete özel nitelikteki belgelerin birçoğu aslında bir gizlilik unsuru taşımasının yanında yürütülen faaliyete ilişkin belgelerdir. Hizmete ilişkin olduğu için bu gizlilik derecesinin tercih edildiği anlaşılmaktadır.
Söz konusu ifade belgenin niteliğini belirtmenin yanında aynı zamanda da gizlilik unsuru taşıdığını göstermektedir. Bu sebeple de belgeye hizmete özel dahi olsa, gizlilik derecesinin uygulanması gerekli görülmektedir. Özel gizlilik derecesi, tanımından da anlaşılacağı üzere öncelikle şahsi bilgilerin bulunduğu belgeler için uygulanması gereken bir derecedir. Özellikle kişilerle ilgili bilgilerin bulunduğu ve söz konusu bilgilerin bilmesi gerekmeyen şahıslarca erişilmesi durumunda kişinin zarar görebileceği durumların ortaya çıkabileceği belgelerde, gizlilik derecesi olarak özel tercih edilmektedir. Önemli belge. Kurum için anlam ve önem taşıyan ayrıcalıklı her türlü resmi yazılardır. Rektörlükten dekanlıklara ve bölüm başkanlıklarına gelen yazılar, bakanlıktan genel müdürlüklere gelen yazılar, valilikten il müdürlüklerine gelen yazılar ve benzeri bu sınıfa girer. Kıymetli belge. Çek, bono, tahvil, hisse senedi, senet, teminat mektupları, ihbarnameler gibi nakit paraya çevrilebilen belgeler ve bu niteliği taşıyan diğer evraklar kıymetli belge olarak kabul edilir. Normal belge. Yukarıda bahsedilen belge gruplarına girmeyen yazışma evrakıdır. Normal postaya verilebilir. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.